Merhaba değerli Fenerbahçe ailesi, merhaba YouTube ailesi. Evet, pazar günü Beşiktaş Fenerbahçe derbisi var. Bugün günlerden cumartesi, heyecanla bekliyoruz bu derbiyi. Evet, Beşiktaş Fenerbahçe derbileri her zaman keyif vermiştir ve bol gollü geçmiştir. Galatasaray Fenerbahçe ve Fenerbahçe Galatasaray derbilerine göre daha gollü, daha ataklı, son yaklaşık 7-8 yıldır bol gollü ve daha keyif veren bir derbiden bahsediyoruz. Şimdi iki takım da kazanmak isteyecek. Özellikle Beşiktaş 40 bin 45 bin önünde oynayacak. En büyük artısı bu. Ama Fenerbahçe'mizin de en büyük artısı Jorge Jesus diyorum arkadaşlar. Katılıyor musunuz bilmiyorum. Yorum kısımlarına bekliyorum. Beşiktaş son maçı da İstanbulspor'la 2-2 kaldı. Bana göre düşüşte olan bir Beşiktaş'tan bahsediyorum. Ve en önemli silahı gerçekten sakatmış ve büyük ihtimalle oynamayacak N'Koudou'dan bahsediyorum. Fenerbahçe Luan Peres haricinde Joshua King biliyorsunuz sakat döndü. İki oyuncu haricinde tam kadro diyebiliriz. İyi bir maç bizleri bekliyor. Bol gollü bir maç bizleri beklediğini düşünüyorum. Ama Fenerbahçe bir adım önde arkadaşlar. Ben Fenerbahçe'nin bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Rennes deplasmanındaki oyunu oynarsa, Alanya karşısındaki oyunu oynarsa Beşiktaş'ı kazanırız. Yeneriz. Beşiktaş'ta şöyle bir dezavantaj var. İlk yarı büyük ihtimalle Fenerbahçe'yi boğmak isteyecek. İsmail Valer'in ilk 40 dakika, 30 dakika Beşiktaş'a önde baskı kuruyor ve bana göre hata olduğunu düşünüyorum. Her zaman bunları da söylüyorum. Çünkü Beşiktaş 90 dakika boyunca koşabilen, kapasitesi olmayan bir takım olarak görüyorum. Çünkü 60'tan sonra yediği gollere dikkat edin. Hep 60'tan sonra goller yiyor ve 60'tan sonra düşen bir Beşiktaş. Fenerbahçe Rennes deplasmanında bile inanılmaz bir efor sarf ediyor. Deplasmandan geliyor ve 89-90 dakika boyunca, bakın 90 dakika maç bitiminde 5-0 önde olmasına rağmen 88'e basan bir Fenerbahçe var ve bu gerçekten çok zor bir efordur. Her takımın yapabileceği bir efor değildir. Burada da Jorge Jesus'u kutluyorum. Bir takım 60'tan sonra düşüyor. Bir takım 90 dakika deplasmandan dönmesine rağmen atak futbola devam ediyor. İşte özellik bu. Burada Fenerbahçe'nin büyük bir ihtimalle herkes Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ı karşılayacağını düşünüyor ilk yarıda. Ama ben tersini düşünüyorum. Fenerbahçe maç başladığından itibaren Jorge Jesus'un vermiş olduğu talimatla birlikte atağa kalkacaktır. Beşiktaş'ı kendi yarı alanına hapsedecektir. Bu bizim düşüncelerimizden bir tanesi.
Goller ikinci yarı gelebilir. Fenerbahçe'nin golleri ikinci yarı gelebilir. Eğer Fenerbahçe ilk yarı birinci golü bulursa, ilk golü bulursa rüzgarı arkasına alır. Çünkü psikolojik olarak zaten şu anda sorunlu olan bir Beşiktaş takımı, bir de golü yerse 40 binin önünde bu sefer daha fazla risk alarak ikinci golü de yiyebilir. İkinci yarıda Fenerbahçe ikinci golü de bulabilir, üçüncü golü de bulabilir. Ben Fenerbahçe'nin yenileceğini düşünmüyorum. Ben en kötü ihtimalle %25 ihtimalle beraberlik, %75 ihtimalle Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünenlerdenim. Kadro derinliği olarak Fenerbahçe daha iyi. Beşiktaş'ın evet iyi ayakları var. Muleka, Weghorst tarzında, Salih Uçan tarzında yeni transferleri de oynayacak. İyi oyuncuları var, kalite ayakları var ama yedek kulübesinde bana göre kimse yok. Ersin'le yeni bir sözleşme imzaladılar. Düşüşte olan bir Ersin. Defans hattında sıkıntı yaşayan bir Beşiktaş. Necip Uysal, Saiz çok güven veren isimlerden değil. Weghorst'u Fenerbahçe tutacak ki Gustavo Henrique ile eşleştiğini duydum. Jorge Jesus antrenmanlarda Gustavo Henrique ile Weghorst'u eşleştirebilir olarak o şekilde antrenmanlar yaptırıyormuş. Bu bilgiyi aldım çünkü Gustavo Henrique uzun boylu. Weghorst da uzun boylu. Hava topları hakimiyetinde Weghorst'a izin vermeyeceğinin taktiğini getirdiğini düşünüyorum. Ben Serdar Aziz'le çıkmasını isterdim ama Gustavo Henrique de çıkarsa neden Gustavo Henrique diye sormam. 4-2-3-1 şeklinde Fenerbahçe'yi bekliyorum. Özellikle Szalai, Gustavo Henrique, solda Alioski, sağda Osayi Samuel'i görmek istediğimi sizlere söylemekte fayda görüyorum. Ama Jorge Jesus üçlüyle de çıkabilir ki deplasmanda üçlüyle çıkmaması gerekiyor. Alanya'da dörtlü sistemle 5 tane salladık biliyorsunuz. Bence deplasmanda dörtlü sistemle 4-2-3-1 Fenerbahçe'nin şu anda dizilişine çok uygun. Forvet'te kim oynayacak? Bana göre Forvet'te Valencia ile başlayacak. Batshuayi ve İrfan Can'ı ikinci yarı alabilir. Emre Mor'la başlayabilir. İrfan Can ve Batshuayi 60'tan sonra alabilir. Çünkü dediğim gibi Beşiktaş'ın 60'tan sonra düşüşünü Jorge Jesus muhakkak biliyordur. Jorge Jesus zaten 2-3 haftadır yardımcılarına Beşiktaş'ı izletiyormuş. Bunu ben görüyorsam Jorge Jesus kralını görüyordur. İrfan, Rossi ve Batman ikinci yarı girebilir. Beşiktaş'ı ilk 30 dakika Fenerbahçe eğer tutarsa inanın galibiyet işten bile değil. İlk 30 dakika bir baskı da olabilir. Beşiktaş baskı da kurabilir ama bu baskıyı muhakkak biz kırıp biz baskıya geçebiliriz. Hakemlerin konuşulmadığı, iyi olan taraf kimse onun kazanmasını istiyorum.
Beşiktaş da kazanırsa buradan Beşiktaş'ı da tebrik edeceğim. Yine söylüyorum, Fenerbahçe bir adım hatta iki adım önde. Jorge Jesus farkı. Beşiktaş'ın sadece bir taraftar farkı var ama Fenerbahçe böyle statlara alışık. Bu tarz maçlarda, derbilerde her zaman Fenerbahçe iyi oynuyor. Bir şekilde galibiyete gidiyor. İyi olan taraf kazansın diyorum. Bu kadar arkadaşlar. Biraz kısa tutalım bu videoyu. Sizlerden yorum ve beğeni bekliyorum. Her hafta böyle analiz videoları gelmesini istiyorsanız lütfen yorum ve like atalım değerli Fenerbahçe ailesi, YouTube ailesi. Galatasaraylılar da var, Beşiktaşlar da var, Trabzonlular da var, Anadolu kulüpleri de var beni takip edenler. Onlardan da yorum bekliyorum. İstediğiniz bir şey varsa abi şunu yap bunu yap derseniz de ben bunların hepsini değerlendirebilirim. Lütfen yorum kısımlarına bana yol da gösterebilirsiniz. YouTube'da hani bu tarz içerikte yeniyiz. Daha önce oyun videoları atıyordum biliyorsunuz. Şimdi futbola döndük. Analiz videoları, tepki videoları gelecek. Galatasaray Adana maçlarında, Adana Galatasaray maçında tepki videosu gelecek. Beşiktaş Fenerbahçe'de tepki videosu gelecek bu arada. Sizlerden de yorum bekliyorum. Benden istediğiniz ya da beni yönlendirmek istediğiniz bir konu varsa muhakkak bunu okur ve değerlendirebiliriz arkadaşlar. Tekrar ediyorum, güzel bir derbi olsun. Hakemlerin konuşulmadığı, sakatlıkların olmadığı, keyifli bir 90 dakika izleyelim. Fenerbahçe'mizin maalesef taraftarı yok, alınmadı. Burada biraz TFF'ye yani gerçekten kızıyorum. 2000-3000 tane taraftarımız alınabilirdi. İki İstanbul şehri. Beşiktaş'la bizim çok bir husumetimiz yok. Çok kavgalar çıkmıyor. Keza Kadıköy'deki Beşiktaşlar da geliyor, izliyor. Yani ben öyle hani risk edilebilecek ya da taraftarın alınmayacağı kadar bir sıkıntı görmüyordum ama TFF takdirini bundan yana kullandı. Tabii ki Kadıköy'de Beşiktaş taraftarı girmeyecek diye bu kafadayım ben de. İnşallah kazanacağız. Fenerbahçe bu maçı alacak ve sizlere de maçtan sonra bir kutlama videosuyla karşınıza gelebilirim arkadaşlar. Hadi bakalım diyelim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Like ve yorumları bekliyorum.